Selam sevgili canlar. Hepinizi Hak Muhammed Ali sevgisiyle selamlıyor, aşkı muhabbetlerimi sunuyorum. Alevilikte ibadet. Alevilerde ibadet ne demek ve ne anlama gelir? İlk önce ibadet kelimesine bir bakalım. İbadet kelimesinin içinde adet kelimesinin olduğunu görürüz. Adat kelimesi Arapçadan gelmektedir ve bir şeye adet edinmek, tekrarlamak ve hayatına daim tabi etmek anlamlarını taşır. Biz Aleviler bütün canlılara, bütün varlıkları Allah tarafından yaratıldığını düşünür ve bütün canlılara, insanlara, bitkilere, hayvanlara sevgiyle yaklaşmayı ibadet biliriz. Bu sevgi saygıyı hayatımızda dahil ederiz, adet ederiz. Ve bunun her insanın bir görevi olduğunu düşünürüz ki ancak bu şekilde dünyayı daha güzel bir yere çevirebiliriz diye düşünürüz. Bu varlıklar üzeri kendini bilgilendirmek ve bütün kainattaki güzelliklere hayranlık ile bakmak zikir olarak kabul ederiz. Kur'an'da da yazdığı gibi o akıl sahipleri ayakta dururken, otururken ve yanları üzerine yatarken daima Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışını tefekkür ederler ve Rabbimiz sen bunları boşuna yaratmadın, sen bütün eksik sıfatlardan uzaksın demektedirler. Aleviler Kur'an'da namaz diye bir şey olmadığını bilirler ve namaz yerine salat olduğunu kabul ederler. Salat, dua etmek, kulluk etmek, ibadet etmek anlamlarını taşır. Sünni ve Şii kardeşlerimizin yaptıkları ibadet şekli ve beş vakit namazı, peygamberlerin ve peygamberimizin Muhammed Mustafa'yı o şekilde yapmadığını bilirler ve bunların kanıtları da var. Alevilikte cem vardır. Cem evinde cemaat, cem olur ve birlik beraberlik içinde Allah'ın kelamını, hak ve hakikati, Hazreti Muhammed'i, onun soyunu, ehli beytini anarlar. Birlikte cem olup gönül birliği ile türkü değil de deyişler söylerler. Deyişler ulu ozanlarımızın, eren ve evliyalarımızın yazdığı sözlerdir. Onların sözlerini hak kelamı olarak kabul ederiz ve bunu saz eşitliğiyle yapıp ibadet ederiz. Deyişlerimizde Hazreti Muhammed'i, Hazreti Ali'yi ve Ehl-i Beyt'ine olan sevgimizi dile getirir.
Ve aynı anda onlara yapılan haksızlıkları da beyan ederiz. Cinsiyetsiz, ırksız, mevkisiz, renksiz, tek can olup semah döneriz. Bütün kainat ile bir olup öyle döneriz. En küçük atomdan ve en büyük maddeye kadar her şey kainatta semah dönmektedir canlar. Ve biz de o kainata, kainat ile bütünleşip bir olup kainat ile beraber hak huzurunda semah döneriz. Bunun dışında her Alevi kendi evinde kendi içine çekilip Hakk'a dualar eder ve Allah'a belirli zamanlarda değil, her zaman ve her vakit, her daim salat ederler. Hak kelamı hiçbir zaman dilinden düşürmezler Aleviler. Eyvallah sevgili canlar.